Lê me ne wisa.
Wek misir ber hev bidin. Meştera tov.
Tarımla uğraşıyorum. Bu 7-8 senedir gördüğünüz gibi reyhan ekimini yapıyoruz. Daha herhangi bir işle uğraştığımız yok. Sadece bununla uğraşıyoruz. 7 kardeşiz. Burada yaklaşık 100 aileye yakın bir ekmek yiyor bu şeyden, bu reyhandan. Gördüğünüz gibi zaten şu anda da ekim sürecimiz başlamıştır. Bir ay sonra kesim hasatını yapacağız. Ondan sonra zaten bu yağmurlardan dolayı bir 15-20 gün biraz gecikmeli oldu. O da önemli değil. Tarlayı şu anda yaklaşık 40-50 donumdur. İcare olarak alıyoruz. İcare de bu sene gayet iyi para yaptı. Yani 2000 liraya yakın bizden icare parasını aldılar. Yani hasat zamanında yaklaşık 15-20 kişi de ayrıyetten de ekstradan da işçi çalıştırıyoruz burada. Yani onlar da ekmek yesinler diye. Biz burada üretimimizi, kesimimizi yaptıktan sonra bunu gölgede kurutup dış illere ve dış ülkelere ihracat ediyoruz. Sosyal medya hesabımız var. Reyhanlarımız gerçekten de yani başka illere göre tabii şu anki en makul, en güzel, en temiz reyhan olarak Batman sayılır. Bunun çok faydaları var. Bayağı bir faydası var reyhanın. Yani herkesin yemesini, şerbet olsun yemesini tavsiye ediyorum. Genelinde sinüzit, romatizma ve iç temizliğine çok iyi gelen bir şeydir. Yani o da bir baharat çeşididir. Genelde bir şerbet olarak kullanıyorlar. Öylesine de yiyorlar. Salata niyetine de yapıp yiyorlar. Genelde şerbet olarak kullanıyorlar. Geçen sene yaklaşık 30 lira, 35 lira fiyat Biçtik. Bu sene maliyet yüksek olduğundan dolayı daha belli değil. Yalnız kilo olarak zaten biliyorsunuz, yani bir çuvalı yaklaşık 7-8 kilo atan bir şeydir. Tabii maliyet biraz da yüksek olduğu için şu anki fiyat mevcutu konuşamayız. Yani onu şeye göre konuşacağız. Mazot ve gübre ve arsa değerini değerlendirip ona göre fiyat vereceğiz. Hasat zamanında onu fiyat biçeceğiz. Mazot parası olsun, gübre parası olsun, ilaç parası olsun, bunlar gayet yani iyi bir para ediyor ve yüksek maliyet. Bunlar bizim için yüksek bir maliyettir. Tarla sahibi tapusu onun adına olduğu için kendisi menfaat görüyor. Biz menfaat görmüyoruz. Yalnız devletimizden istiyoruz ki birebir bizimle görüşüp, bu ekim yapan kişiyle birebir görüşüp onlardan destek vermelerini bekliyoruz.
Burada reyhan ekiyoruz. 10 kişi çalışıyoruz burada. Dikimini burada yapıyoruz. Reyhan bu ayda ekiyoruz. Yani 11. ayda bitiyor yani. Sulaması da parasıyladır yani. Bir de tarlası 2 milyara çıkarmışlar. Geçen sene 1 milyar 150 idi. Bu sene 2 milyara çıkardılar dolumunu. Liralık. Artık geçim zor olmuş. Ne yapalım yani? Başka ne işle uğraşacağız bilmiyorum. Reyhan hasadı yani bir ay sonra çıkar yani. 10 günde bir kesme var. Kesiyoruz. 10 gün. 10 gün, 15 gün kesimi var. Devlette talebimiz yani destek istiyoruz. Yani bu tarla yani mesela destekleme istiyoruz. Gübre alamıyoruz yani. Mazot alamıyoruz. Vallahi zorla ha şimdi mazot parasını vermemişiz daha. Masraflar var, mecburluk bu işe girmişiz yani. Yoksa yapılacak bir şey yok yani. Başka meslek yok yani.